Herkese merhaba. Yine bugün yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber kredili satışlarda ve bir tarafının yabancının olduğu satışlarda meydana gelen çok önemli bir değişikliği anlatacağım. Bildiğiniz gibi kredili satışlarda alıcı öncelikli olarak bankaya başvuruyor. Banka bir değerleme şirketiyle anlaşıyor ve değerleme sürecinin başlamasıyla beraber satış işlemi başlıyordu. Banka bu değerleme uzmanına e, işin gönderilmesi kısmını mal sahibine sormadan resen yapıyordu. İşte burada çok önemli bir e, değişiklik oldu. Bu değişiklik hem biz emlakçıları hem de mal sahiplerini hem de alıcıları çok ilgilendiriyor. E, nasıl oluyor? Alıcı adayımız e, bankaya başvurduktan sonra e, alımla ilgili e, emlakçısı kendisi veya mal sahibi e, satıcının T C kimlik numarasını ve telefon numarasını e, bankaya bildiriyor. Daha sonra banka ekspertiz sürecini başlatarak değerleme sürecini başlatıyor ve bir değerleme uzmanına e, dosyayı gönderiyor. İşte esas değişiklik buradan sonra başlıyor. Değerleme uzmanı mal sahibine bir istek gönderiyor. Diyor ki yani e, ben senin bu ara, e, konutunu değerleyeceğim, araştıracağım. Bana izin veriyor musun? Bana yetki veriyor musun? İşte bu dakikadan sonra satıcı web tapusu üzerinden sisteme giriyor ve gelen cevabı onaylayarak diyor ki evet ben sana onay veriyorum. Eğer bu mal sahibi web tapuya girip bu onayı vermez ve süreci başlatmazsa ne yazık ki satış işlemi başlayamıyor. Diğer bir değişiklik ise bildiğiniz gibi yabancıya satışta değerleme raporu isteniyordu. Artık yabancı bir mülk sahibi de mülkünü satmaya kalktığı takdirde aynı şekilde değerleme raporu hazırlanmak zorunda. Ancak burada yine bir farklılık var. Değerleme uzmanını eskiden alıcı veya satıcı kendi seçebilirken artık otomatik olarak sistem değerleme uzmanını kendi atıyor ve süreç başlamış oluyor. E, mağdur olmamanız için e, bu işlemlere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yine bir sorunuz olursa, aklınıza takıldığınız bir şey olursa beni her zaman arayabilirsiniz. Eğer videolarımın faydalı olduğuna inanıyorsunuz, başka insanların da veya tanıdıklarınızın da faydalanması gerektiğini düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olup e, beğenme yapmayı unutmayınız.